Bu arada mobil PUBG'si kasan var mı? Abi benim mobil PUBG kasıyor ama benim yapacağım bir şey yok. Aranızda var mı mobil PUBG'si kasan? Ben bir sistem öğrendim. Ben. Tamam. <clears throat> Şimdi beyler, anlatacağım her şey yapmanız gerekiyor. Eğer ki yaparsanız FPS'iniz 90, 0 lag, 0 donma, 0 kasma, adamları da ebesinin amına görürsünüz. Şimdi güzelce anlatıyorum. Bir defa anlatsam bir de anlatmam. Çünkü anlatacağım şey bana özel. Hiçbir yayıncı anlatmaz. Ama ben anlatırım. Haydi.
Kimine? Şimdi.
Sen de kanks.
Topuk topuk.
Aa, başı için çok sağ kanks. Senin adın niye çıkmadı buraya? Şimdi anlatıyorum. Bu gördüğünüz şey mobil PUBG. Mobil PUBG oynayanlar bunu çok iyi bilir. Bilmeyenler ise iyi dinlesin. İlk önce F11'e basın. F11'e bastıktan sonra sağ üstte 3 tane çubuk var. Bu çubuğa bastıktan sonra önünüze seçenekler gelir. Bu seçenekleri seçerseniz daha fazla seçenek çıkar. Evet, buradan ayarlar kısmına giriniz. Ayarlar kısmına girdikten sonra önünüze bir tablo çıkar. Bu tablo oyunumuzun ayarlarını gösteren tablodur. Evet, buradan yapmamız gereken temel değil, motor kısmına basmak. Evet, motor. Eski manitanız bir mesela bir motordu. Onun gibi düşün ve oraya istekli bir şekilde bas. Akıllı mod. Akıllı mod bilgisayarınızı kontrol ederek onun dizaynını uygulayıp ona göre sistemi çıkartan şey. Yani bir uygulama. Kendinize ayarlıyor. Ondan sonra işlemci ön belleğine tikini koy. Genel işlem özelliğine tikini koy. Dahili ekran kartına önceliği tanıya koy. İşlemciden çekerseniz bilgisayarınız kasar. Bu yüzden daima ekran kartı is coming. Rapping Kick Optimization. Bu ne demek diyor sorarsanız ben de bilmiyorum kanks. Evet. <clears throat> Sonra ise Ultra 8 GB 8 çekirdek, size göre 4, 3, 2 olma ihtimali de var. Bende 9900K var, o yüzden 8 çekirdek. 1920 1080, bunu kesinlikle yapmanız lazım. Bunu yapmazsanız computer'ınız kasar.
<clears throat> Sonra ise DPI, bu tamamen size kalmış bir şey. Yani istersen 240, 320, senin mouse sensitivity'ne alakalı. Bu bilgisayarın kasmamayla alakası yok. 320 yapacaksın. Havadakiler bana ait. Bunu kaydet. Kaydettikten sonra 3 çizgiye bas. Ayarlara gir. Buradan oyun yerine gir. Burada çok hassas bir şey var. İyi bak, iyi bak. Jumper'ım yok gülüm. Git al o zaman. Para kızı sinemaya götürmeyi biliyorsun. Kıza para var, Jumper'a para yok. Ya elinde iPhone 12 Pro Max var. Onu satsan alırsın 5 tane bilgisayar. Ama para yok. Şimdi bura HD 1080p 2K asla kullanmayın. 720p'de 80 kullanmayın. HD 1080p akıcı 90 FPS. Şimdi diyecek ki abi bizde 90 FPS yok. Bu şu an beta sürümünde değil. Bu betadan çıktı mı? Ben bu beta bilmiyorum. Belki çıktı. Hiç bilmiyorum.
Три полоски.
<clears throat> Size 90 FPS geldi mi?
Три по три
Ha, çıktı mı? Buradan 90 FPS'i işaretle ve kaydet. Kaydettikten sonra F11'e bas. Buradaki oyun ayarlarına gir. Oyun ayarlarından iki tane ince ve ayrıntı göstereceğim. Bunlar çok önemli.
полоски. Три полоски.
Ben PG Laskopat. Bilgisayar uzmanı İslam Ekşi. <laughs> Böyle buradan grafiklere gir.
Три по три
Akıcı 90 FPS. Lobiye gir. Akıcı 90 FPS. Buradan klasik ve GGVP. Ben Laskopat PG Uzman İslam Ekşi.
полоски.
Evet, bugünkü mobil PUBG PC kasma videomuz sona ermiştir. Like, dikkat etmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar. See you again.